Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Artık yavaştan yeni bir karakter açalım kendimize. Hatta bunları da bak açtım. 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 Şu an açtım. Kardeşim İmelda ile başlıyoruz. İmelda'nın kardeşim skill'i bu. Arkadaşlar skill'i bu. Yani bu Vent'le başlıyor direkt. Güzel şöyle. Ha. Şöyle kamçı geldi ama kamçı değil. İlk olarak şunu alacağım. Bana Empty Tomb gelirse bunun evolve'unu görebiliriz arkadaşlar. Hemen gösterebilirim. Onun dışında ne gelmiş? Evet. Direkt tıkladım lan. Yanlışlıkla tıkladım valla. Şey geldi. Mıknatıs geldi. Şöyle güzelce ne şu karakterleri de görmüş olun arkadaşlar. Yani bunların çok bir nanesi yok yani. Bunlar çok önemli mi? Değil. Asıl böyle ilerleyen zamanlarda daha güzelleri gelecek. Onlara aslında bizim şey yapmamız gerekecek derken evet geldi güzelim ya. Benim işte baş tacım geldi yani. Gerçekten kardeşim şöyle saldır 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 saldır. Hı. Abi bu gerçekten işimizi kolaylaştıracak. Hey! Abi ben sıkıştım ama. Ama ben bir tık bir sıkıştım. Tamam şimdi şunu da şöyle yapalım. Vend hemen üçle. Çünkü bunun Evolve'u geldi ve Evolve'layacağım bunu arkadaşlar. Hemen hızlıca bir Evolve'unu yapacağız. Amacımız o olacak. Yani Evolve'unu hızlı bir şekilde yapmak olacak derken tabii ki de ay. Bunu da alalım. Şöyle güzelce ne? Oh, şunları da şöyle güzelce keselim. Güzel. Hemen şunu alacağım. Çünkü buna lazım. Bizim ihtiyacımız var. Oh. Çünkü daha hızlı level atlamam lazım arkadaşlar. Ve daha hızlı level atlayabilirsem daha hızlı bir şekilde evolve yapabilirim. Tabii ki bunu alacağım. Şu anlık incire ihtiyacım yok. Ki ilerleyen zamanlarda alabilirim. Ama şu anlık bana çok büyük bir sıkıntı olmuyor.
Şöyle hızlıca. Şöyle güzelce şunları temizleyelim. Heh. Şimdi kamçıyı alsam mı? Zırhı alacağım. Zırha ihtiyacım var. Çünkü çok damage yiyoruz. Tabii ki de doğal olarak zırha ihtiyaç duyuyoruz. Ve hemen şöyle şunları da bir toparlayalım bir yandan. Heh. Şunlarda da bir para kasalım. Değil mi? Bize de para da lazım çünkü. Evet, bunlar iki de ölüyor. Ama çok da önemli değil. Lan onu almasaydım keşke. Aa, ne oluyor? Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Bu late'de bayağı güçlü oluyor. Ama late'de bayağı güçlü oluyor. Sorun orada. Late'e kadar ne yapacağız bilmiyorum. Yani en azından şu... Hadi kardeşim hadi. Öl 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 öl. Şimdi şunu alalım. Hızlı gidelim. Hıza ihtiyacım var. Bir de can alırsam, yani can demişim, şey alırsam ıspanağı, sonra ananın hörekesi derim. Tamam mı? Yeter. Ondan sonra zaten alacaklarım belli. Ya da canı alırım direkt. Yani içi boş kalbi alabilirim. Bilmiyorum, artık duruma göre alacağız da. Burası zor. Yani gerçekten zor. İlk başlayanlar için gerçekten zorlu arkadaşlar oyun. Hatta sıkıcı oluyor ama sonrasında öyle bir açılıyor ki oyun. Öyle bir açılıyor ki yani öyle bir açılıyor yani. Şöyle güzelce toplamaya devam ediyoruz ve şurayı da şöyle bitiriyoruz. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben bir İncil'i alayım. Yavaştan. Aslında içi boş kalbi de alabilirdim. Neyse, sorun değil.
Şöyle güzelce ne? Şunu bir yapalım. Hı. Şunu da bir al. Abi şunu kessene ya artık. Abi niye ölmüyor ya? Vallahi ölmek bilmiyor ya. Şuraya bak, ölmüyor da. Ölmüyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Hiçbiri ölmüyor bu arada. Hani bayağı bir zor ölüyorlar. Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Ananın herekesi kardeşim, kardeşim. Öldüm ulan, öldüm. Öldüm. Vallahi billahi bu ne ya? Heh, birazcık canımız yükselsin. Şöyle. O boss'un öleceği yok zaten. Hani hiç onu öldürmeyle uğraşmayacağım. Ya uğraşacağız zaten. Öpe öpe uğraşacağım da. Hani şu anlık değil. Şu anlık birazcık şöyle güzelce bir şöyle güzelce ne ha. Vallahi yani şu anda güzel bir karakter arkadaşlar. Yani gayet şu anda başlangıç için fena değil. Oh, şöyle İmelda ile de güzelce ne kasılıyoruz. Ve bunları da arkadaşlar hem bir yandan da size göstermiş oluyorum. Bakalım belki bunun evolve'unu görebiliriz diyeceğim de bunun evolve'unu bir şey diyeyim mi? Biz nah görürüz bu arada. Yani ben nah görürüm. Yani şu anlık biraz nah görürüm kafasındayım. Nah. Güzel. En sevdiğim şey bu. Para. Daha çok X. Daha çok X. Daha çok para. Aa! Bana değil. Ha? Daha çok gel. Daha çok. Gel gel. Bu arada bunu alayım. Şöyle. Eşşoğlu eşek. Önümde varmış bir tanesi. Lan oğlum. Gerçekten ölmüyorlar ya. Bu ne şanssızlık arkadaş. Yani hiç ölmeyeceğiniz mi? Evet, ikisinden de para çıktı. Üçünden de para çıktı. 4'te 4. Güzel. Ha, yani tam para veriyorsun. Güzel, güzel şey. Gerçekten güzel bir şey de.
Evet, şimdi neyi alabilirim? Buradan bunu alabilirim. 6 yapalım şunu hemen. 5 yapalım. Şöyle güzelce şurayı da kes. Vay vay. Evet, sarımsağımız da tövbe estağfurullah, yani o sarımsak da her şeye benziyor ama. Şöyle ne geldi? Altıla abi, hemen altıla. Ispanağı gördüm ama şunu altılamam lazım arkadaşlar. Bu daha önemli. Tamam mı? Yani bu daha önemli. Çünkü bu ileride pata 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 diye atacak. Yani 2 level sonra evolve'lanacak bu arkadaşımız ve yani evolve'landıktan sonra çok güçlü olacak. Yine bu arkadaşımız. Ben şunları şöyle güzelce toparladım ama bosslar çok içeride kaldı. O iyi olmadı yani. Bossların içeride kalması çok da iyi olmadı. Level 7 yap. Evet, şunu bir maxla. Yani hemen hızlıca. Şu anda evet, şuradan bir kaçacağım. Hemen hızlıca. Şöyle güzelce ne? Heh.
Ne ördün lan burada tek başına?
Ne yapayım kardeşim?
Trip mi atıyor yoksa kendine? <laughs>
Ah ah ah. Kardeşim bir saattir oyun bulamıyoruz anasını satayım ben.
Bir daha salak bir çocuk dersen seni öldürürüm. Tamam.
Ne diyorsun lan?
Ben ne diyorum lan? Twitch.
Evet şöyle. Heh. Ay yavruluna ya. Evet şimdi şunu şöyle 5 yap. İnşallah bu 5 level buna yeter. Böyle yapmaya.
8 oldu, güzel.
Evollayamıyor mu la bir şeyi?
Evolve'layacağım da kardeşim. Şu yaratıklardan ben bossları kesebilirsem. Şu anda daha oyunun başındayım. O yüzden daha öyle o kadar şey olmuyor kanka maalesef.
Tüm map'ler açık mı peki sende?
Oyunun başındayım diyorum kanka. Tüm map'ler açık mı diyorum. <laughs>
Ben bilmem, açıktır belki de, bilmiyorum. Fakir insansın sonuçta.
Ya değil mi? Şey oğlum bana da içerik çıkıyor işte, güzel güzel.
Oğlum benden fazla oynadın, hala bu map'te misin onu soruyorum ben.
Kanka diğer map'e geçeceğim. Şu anda öyle karakter tanıtıyorum.
Neyse ben kaçıyorum, oynamak istemiyorum.
Hadi.
Hadi.
Ay ay. Hatta ben de şurayı kapatayım. Pek gerek yok. Ananı avradını. Güzel, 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 güzel değil. Güzel değil. Ben niye öldüm? Neye öldüm? Ben niye öldüm ya? Oğlum 12. dakikada hep ölüyorum ya. Lan hep 12. dakikada insan ölür mü ya? 12 dakika oluyor ve ölüyorum. Şaka. Şaka. Evet, çoğaltıcıyı da açtım.